Brawl Stars ama kostümlü karakterleri öldürmem yasak. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Aa, şurada Griff'le şey var. Emz var ama kostümü olduğu için öldüremiyorum. Griff'i öldüremedim arkadaşlar. Edgar'ın da kostümü var. Tamam, herkes dört dört tane takım kalmış. Çok iyi arkadaşlar. Bizim bu çalıda bekliyor.
Brock is O P.
Aa, geldi.
So I'm in charge.
Tamam. Şurada arkadaşlar bir Nita var. Arkadaşlar, şurada bir Griff var. Onu öldürmeye çalışacağım. Ölmez gibi. Hayır. Özelliğini attı. Tamam. Bo öldürdü uzaktan. Şu Edgar kostümünü onu Bo'nun alması gerekiyor ya. Arkadaşlar, şurada bir Max vardı. Onu öldürdü bizim Brock. Hayır hayır arkadaşlar, kaç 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 kaç. İkisi de ne yapacağım arkadaşlar? İkisi de şey kostümlü arkadaşım gelse hmm, şöyle canını azaltacağım. Aha, kaç. Hadi Brock. Brock arkadaşlar alamıyoruz ya. Oha. Kaybettik.